Kardeşlerim dizisinin Asiye'si Su Burcu Yazgı Coşkun, son dönemlerin en başarılı ve dikkat çeken genç oyuncularından birisi. 15 Nisan 2004 tarihinde İstanbul'da doğan Su Burcu, Pera Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisidir. 8 yaşındayken oyunculuğa başlamıştır. Türk Telekom, Halley, Türk Hava Yolları, OMA reklamlarında rol almıştır. Sana Bir Sır Vereceğim, Kuzgun, Bizim Hikaye, Kadın, Karayazı, Aşk Yeniden, Bizi Hatırla gibi birçok dizi ve sinema filminde yer almıştır. Asıl büyük çıkışını ise Kırmızı Oda dizisinde Meliha'nın ablası Güler karakteriyle yapmıştır. Genç yaşına rağmen çok başarılı projelerde yer alan Su Burcu, göz dolduran oyunculuğu ile sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden birisi. 1.65 boyundaki oyuncunun Instagram hesabında 67 bin takipçisi bulunuyor. Her geçen gün yıldızı parlayan genç oyuncunun adını ilerleyen yıllarda çokça duyacağız.